Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün görsel şey yapacağız. Bugün Car Simulator 2 oynayacağız. Gördüğünüz gibi bugün bütün görevleri açmaya çalışacağım. Hangi arabayla? Başka BVM yok muydu lan bende? Başka BVM yok muydu bende? Yokmuş. Bu BVM'yi alacağım. BVM'yi katmayacağım. BVM'yi katmayacağım. Ama çok kirlenmiş abi. Olay orada çok kirli. Benim burada hangi arabam var? Benim burada hangi arabam var? Bakayım. Artık yok. Başladık. Abi neredeyse tüm görevleri tamamladım ya. Poligon değil. Hayır. Heh, takip. Bugün yapacağım takibi. Takip edeceğim. Veya takip edeceğim. Veya beni takip edecekler veya ben onları takip edeceğim. Oğlum bu arabayla yap. Memur bey, bu arabayla yapabilir miyim? Olmaz. Allahu Ekber, uçuyorum. Haritaya bakayım da polis falan olmaz. Hocam gelirken tekerlekleri ısıttık galiba. Ama şimdi ısınıyor. Hadi bakayım. <laughs> Şımarmayayım bence. Uhu. Lan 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 lan. Lan. Oğlum. Şaka mıyım? Oğlum. Polis karakolun önünde yanlıyorum şu anda. Bir görse beni var ya. Bak bundan sonra bak. Ah. Parmağım çok kötü acıyor.
Elimi kesmiştim de. Yani. Soyguncular kaçmaya çalışıyor. Bulundukları yere sür ve onları durdur. Ne pahasına olursa olsun. Kendime meyve keserken yanlışlıkla en keskin bıçağı almışım. Şu baş parmağın şey var ya kenarı. Bir girdim oraya. Meyve keseceğim, parmağımı kestim. O olay orada. Gelin bakalım. Gel gel. Siz nereye kaçıyorsunuz? Gelin. Siz nereye kaçıyorsunuz abi? Sen nereye kaçıyorsun? Gel. Gelin lan buraya. Gel lan. Nereye kaçacaksın? Ha, sen nereye? Ananı avradını kaçıyorlar lan. Şunu durdursam var ya. Çok mükmin olacak. Azalıyor azalıyor azalıyor. Haydi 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 hoppala. Bir tanesi gitti. Sen de gel, sen de gel. Gel gel gel. Arkadan bir tekme koyayım. Beni kandırıyor ya. Arkasındaymış olmaz. Son iki vuruşum, hadi bakalım. Bas. Bassana oğlum. Araba benden hızlı gidiyor. Olmaz. Tuvalete gidebilir miyim? Yeni polis görevi var. Açı çok güzel olmadı mı? Yine var. Anlaşma. Galeride bir şeyler var mı? Tüm polis görevimi tamamlayacağım şu anda. Polis yapmak için arabayı. Oğlum ben yapıyorum sporu ya. Oğlum dibindeysen. Oğlum dibindeyik. Şey yapalım. Yıkatalım. Ay la birden başlayacağız Allah için ya. Uf. 5000 TL. Ben her zaman derler arabayı şey yaparım. Çalıştırırım.
Patinaj çıksın oradan. Of, bir dakika arkadaşlar. Araba kiri sıfır yapacağım artık. Arabayı 5000 TL vermek istemiyorum. Her gün her gün. Pisleniyor. Aa, tuşlara basamıyorum. Benim için bir abone olur musun? Avradını satıyor. Olmaz, zilin çalmasına 5 dakika. Onu biliyor musunuz? Canlar İşko. Canlar İşko. Muazzam Türkçe. Şu aradan geçer mi? Buradan geçmedi. Of. Anlaşma. Bu gece park civarında büyük uyuşturucu ticaretinin yapılacağı hakkında bilgi aldık. Bu ticareti engelle ve malları ele geçir. 30.000 TL. Yaparım abi. Frenleri yakmayalım da anlaşılmaz. Anlaşılmaz kardeşim. Nereye gidiyoruz? Tam buradan. Ne? Ha, oraya. Kime şekil yapıyorsunuz? Aa, lan açmayalım. Dur, anlaşırlar. Ben polis olursam böyle yapacağım. Eğer bir yere gidiyorsam açmayacağım abi. Eğer bir adamı evde yakalayacaksam sesinize kesin posta aç gel lan buraya yapacağım. Kime şekil yapıyorsunuz lan? Çıkartın lan silahları tak. Belki olmaz, tuvalete gidebilir miyim? Şekil mi yapıyorsun lan sen bana? Bagajı açmadık ki. Pat.
Bisiklet ön kaldırabilen var mı kardeşim? Bisikleti ön kaldırabilen varsa yorum eklesin. Yorum yazsın yani. Abi ben bisiklette ön kaldırabiliyorum veya merdivenlerden inebiliyorum falan diye mesaj yazın bana. Oğlum ben niye oradan gittim ya? Dön dön dön. Diye bana yorumlara yazın ki ben her gün her gün yorumları okuyorum. Hadi bakalım, değil takalım. Geçtin şuradan. Ya koskoca arabasını nasıl buraya yakamıyorsun? Oğlum ne kadar var? Takip takip takip. Yeter ya takip. Oha. Ya oğlum ya. Araba alalım. Önce araba alak. Orada R8 yok. Burası. Neredeyse tüm arabaları almışım. Neredeyse ama. Var. Burada Challenger var. Buradan yaramaz. Güzel arabalar almaya çalışıyorum elimden geldikçe. Olmaz. Olmaz. Burası belki yani. Ucundan. Burası da ucundan. Yok yaramaz. Başka ne var la? Uf, ne var ya başka? Hadi bu da tamam diyelim. <clears throat> 3 yere gideceğiz. Biri bu. İki bu muydu lan?
Yok, bir bu. İki burası. Üç de burası. Herhalde hayır. Bak. Buradan alacağım araba var. 100 şey istiyor. Araba taslağı. Buraya gideceğim. Buraya da gideceğim. Bak bu. Bir de bu muydu? Tamam ya, yaparız. 3 yere gidip 3 tane araba alacağım. Veya 4 veya 5. Abi bunu senin yıkman lazım. Of, yolu göremiyorum. Lan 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 lan. Markete gitme videosu gelsin mi? Ha? Arkadaşlar. Gelsin yani like atıp abone olsun, göreceğim ben. Ben zaten her gün yorumları okuduğum zaman bir beğeni attığım zaman orada yazıyor zaten bir beğeni attırıyor. Onun avradını satayım. <laughs> Şimdi ilk nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. İlk buraya. Hatta what the hell? What the hell? Sprey alacağım. Hu. Burası. Lan. Burası seni aldığım yer değil mi? Ne yani? Kenar mahalle. Belki. Tüm park görevlerimi. Tüm park. Park. Yaparım ki. Çok net. Bunu alamıyoruz. Bunu belki. Bunu da. Sprey alıyoruz. Çekiliyoruz. Bunu koysan sağda uf. Uf. Bir anlayalım abisi. Of abi ya. Şimdi bir de buraya gidiyoruz. Bas. Bas kanki bas. Allah'ına kurban.
Araba uçtu.
Kemal. Yeter. Çantanı hazırla.
Tamam. Arkadaşlar durun. Şu üç arabayı alayım. Hemen hemen hemen. Zaman lazım bu. Oğlum niye hepsi kenar mahalle istiyor lan? Daha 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 hızlanmam lazım. Arkadaşlar hızlanmam lazım. Bu taraf burasıydı, burasıydı. Evet burasıydı. Basmam lazım. Bu tarafa doğru. Bu arabayı seviyorum. İçi çok hoşuma gidiyor. Bas hadi ya. Annem de saçını kurutuyordu. Burası bir daha hayır hayır. Bas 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 bas. Bas hemen bas. Hadi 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 yanıma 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 hadi. Hadi ya. Hadi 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 hadi. İn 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 in. Koş. Koşsana. Koşmuyor. Yürüyor. Koşmuyor. Bu arada tabii oldu. Hangi arabaya alsam şimdi? 230 mu basıyor bu? İç içi nasıl? İnanmam 230 bastığını. 205.280 hız. Bu adam ya. Bunu ben biliyordum. <clears throat> Baksanıza içine. Mercedes. Veya bilmiyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğendiyseniz yoruma beğendim yazın. <clears throat> Ben çantamı hazırlayıp yatacağım. Saat 12, bay bay.